Herkese merhabalar. Ben paramedik eğitmen Harun Özkan. Bu videoda pratik EKG eğitim serisinin ikinci videosunu sizlerle paylaşacağız. İlk videoda EKG girişten bahsetmiştik. Biraz temel atmamız gerekiyor çünkü öncelikle ekg bilgi düzeyimizi arttırmak için. Sonrasında yavaş yavaş ritimlere geçeceğiz. Şimdi muhakkak birçok arkadaşımız bir an önce işte dal bloklarını, AV blokları, taşikardileri konuşmak istiyordur. Bunlar normaldir tabii ki. Çünkü EKG'de bizim için tabii ki de temel amaç ritimleri tanımak ve bu ritimlere yönelik tedavi şemalarını bilmektir. Ancak bizim ritimleri tanımak için, öğrenmek için öncelikle bazı temel konuları öğrenmemiz gerekmektedir. Bakın, ritimleri ezberlemek için demiyorum, ritimleri öğrenmek için. Çünkü klasik eğitimde yapılan şey bir şema gösterilir. O şemayı ezberlememiz istenir. Yani biz bir SVT'yi elimizdeki tek bir kaynakta gördüğümüz görselden öğrendiğimiz anda bizim için bütün SVT'ler o kaynakta gördüğümüz SVT formundadır. Çünkü görsel hafızamızı ona atmışızdır, onu ezberlemişizdir, onun üzerinden gideceğizdir. Ancak doğrusu nedir? Benim için SVT'nin ne olduğunu bilmek ve bu ritim analiziyle işin temel mantığını kavrayarak öğrenmeye çalışmaktır. O yüzden acele etmiyoruz ve işin mantığını kavrayarak gidiyoruz. Bu videoda da monitorizasyon, monitör çeşitleri, ekg çekerken nelere dikkat etmemiz lazım, EKG'de derivasyonlar gibi önemli konuları sizlerle paylaşacağız. Bizim bir EKG'de gördüğümüz impulslar, EKG dalgaları hepsi aslında kalbin elektriksel aktivitesi sonucunda karşımıza çıkan göstergelerdir. Yani kalbin atriumlarının ve ventriküllerinin kasılması ve gevşemesi sonucunda karşımıza çıkmaktadır. Bu kasılma ve gevşeme dediğimiz depolarizasyon ve repolarizasyon kavramlarını öğrenmemiz gerekmektedir. Öncelikle depolarizasyondan bahsedelim. Depolarizasyon kalp kası hücrelerinin uyarılması demektir ve bu uyarı sonucunda ne olur? Kalbimiz kasılır. Repolarizasyonsa uyarıdan sonraki dinlenme durumudur, gevşeme durumudur. Şimdi burada istirahat halindeki miyokardiyal hücreler normalde polar durumdadır. Hücre içi negatif, hücre dışında pozitif iyonlarla yüklüdür. Ve istirahat halindeki hücre dışındaki pozitif iyonlarla hücre içindeki negatif iyonlar birbirine eşittir. Yani polarize olan hücre elektriksel anlamda dengededir. Burada istirahat halindeki hücre zarı sodyum iyonlarını hücre dışında, potasyum iyonlarını ise hücre içinde tutar. Zaten bizim miyokardiyal hücrelerimizin kasılmasını sağlayan önemli iyonlardandır bu iyonlar. Şimdi hücreye yeterli bir uyarı geldiğinde sodyum iyonları hızlı bir şekilde hücre içine giriyor ve tabii ki de hücre içi pozitif bir duruma dönüyor. Bu duruma hücrenin polarizasyon yani istirahat halindeki denge halinin bozulması anlamında depolarizasyon deniliyor. Yani kalp kası hücrelerinin uyarılması. Miyokardiyal hücrenin geri eski haline gelmesine ise repolarizasyon deniliyor. Yani sodyum iyonları tekrardan hücre dışına çıkıyor ve sodyum potasyum dengesi yeniden sağlanıyor. Yani bizim kalbin kasılmasını sağlayan miyokardiyal hücrelerin polarize olma durumu, Depolarize olma durumu ve repolarize olma durumundaki temel mantık sodyum ve potasyum iyonlarının birbiriyle dengesi ya da hücre içinin pozitifleşmesi ve sonrasında tekrardan denge haline dönmeleri şeklinde ifade edebiliriz. Ve işte arkadaşlar bu depolarizasyon, repolarizasyon durumları sonucunda kalbimiz kasılır ve gevşer. Bunun sonucunda EKG'de dalgalar oluşur ve bizim bir impuls dediğimiz PQRST şeklinde bir parametre karşımıza çıkar ve bunun sonucunda istediğimiz en temel şey nedir? Tabii ki de bir nabzın oluşmasıdır. En basit anlamda ve en pratik anlamda kalbin kasılmasıyla ilgili iyon durumunu bu şekilde anlatabilirim. Ki zaten bu ders serisinde pratik EKG'den bahsedeceğiz. Çok derine girmeyeceğiz. Ama işimize yarayacak kadar bir bilgimiz olacak. Şimdi burada kardiyak monitorizasyonunda bahsetmemiz lazım. Girişte zaten kısaca bahsetmiştik. Burada birazcık detaylandıralım. Biz iki şekilde aslında monitorizasyon yapıyoruz. Bir tanesi dinamik monitorizasyon, bir tanesi de statik monitorizasyon. Statik monitorizasyon bir ekg cihazıyla tek bir seferde hastanın ekg çıktısının alındığı monitorizasyon şeklidir. Dinamik monitorizasyon ise hastanın EKG'sinin an be an sürekli takip edildiği monitorizasyon çeşididir. Ve genellikle bizim istediğimiz tabii ki de dinamik monitorizasyondur. Çünkü bizim hastalarımızın klinik seyri çabuk değişebilir. O yüzden de kardiyak anlamda takibi kıymetlidir. Bundan dolayı arkadaşlar kardiyak öyküsü olabilecek ya da herhangi bir sarı, kırmızı bütün olguları dinamik bir monitorizasyonu takip etmemiz gerekmektedir. Elimizde birçok farklı modelde monitörler, def monitörler vardır. Ama hepsinin temel mantığı aynıdır. Bizim için önemli olan monitörün çeşidi ve monitörün özellikleridir. Peki defibrilatör nedir? Defibrilatörler elektriksel tedavi yapabilen, yani elektriksel şok ya da uyarı verebilme özelliği olan cihazlardır. Ve bizim elimizdeki monitörler defi monitörlerdir. Yani defibrilasyon yapabilme yeteneğine sahip, aynı zamanda bir monitör ekranından hastanın dinamik anlamda EKG'sini takip edebilme imkanı veren cihazlardır. Ve biz arkadaşlar defibrilatörleri manuel defibrilatörler ve otomatik eksternal defibrilatörler olmak üzere defibrilatörleri ikiye ayırıyoruz. Manuel defibrilatörleri kendi içinde monofazik ve bifazik olmak üzere, otomatik eksternal defibrilatörleri de kendi içinde yarı otomatik ve tam otomatik olmak üzere ayırıyoruz. Burada bu farklardan bahsetmemiz lazım. Şimdi manuel defibrilatörler bütün işlemleri kendimizin yaptığı, bütün işlemleri kullanıcının onayına bırakan defibrilatörlerdir. Burada monofazik ve bifazik ayrım bizim için kıymetlidir. Şimdi ne demek bu? Monofazik defibrilatörler elektrik akımını tek yönlü veren defibrilatörlerdir. Yani herhangi bir defibrilasyon durumunda pedallara bastığımda elektrik akımı artı kutuptan eksi kutba tek yönlü bir hareket yapar. Bu nedenle monofazik defibrilatörlerde en yüksek enerji düzeyiyle başlarız bir defibrilasyon yapacağımız zaman. Ve monofazik defibrilatörlerde elektrik akımı iki pedal üzerindeki düğmelere aynı anda bastığımız anda kısa bir süre içinde hastaya geçer. Bifazik defibrilatörlerde ise elektrik akımı çift yönlüdür. Yani artı kutuptan eksi kutba gider Ve eksi kutuptan tekrardan başlangıç noktasına döner. Bu yüzden bifazik defimonitörde kademeli olarak enerji düzeyi arttırılır. 150-200 ile başlanır, kademeli olarak yükseltilir. Ama burada dikkat edeceğim şey şu arkadaşlar. Kullandığınız cihazı üreten firmanın bir öneri dozu varsa onunla başlamak daha doğru olacaktır. Şimdi monofazik defimonitörlerde elektrik akımı tek yönlü olduğu için pedalları aynı anda bastığımızda hızlı bir şekilde elektrik akımını verir. Ancak bifaziklerde arkadaşlar bir müddet beklememiz lazım. Çünkü elektrik akımı artı kutuptan eksi kutupa, eksi kutuptan da tekrardan başlangıç noktasına dönecektir. Monofazik defimonitörlerdeki gibi aynı anda bastığım ve bastığım anda hemen çekersem elektrik akımını veremeyebilirim. Şoklama işlemini yapamayabilirim. O yüzden buna dikkat etmem gerekiyor. Monofazik ve bifazik defimonitörler arasındaki fark budur. Peki otomatik eksternal defibrilatörleri yarı otomatik ve tam otomatik olarak ayırt etmiştik. Yarı otomatik eksternal defibrilatörler arkadaşlar hastanın ritmini tanır, şoklama işleminin kullanıcıya bırakır. Yani der ki en basit anlamda hasta VF'de şoklanması gerekiyor, onaylıyor musunuz ya da onaylayınız şeklinde bir kullanım mantığı vardır. Tam otomatik defibrilatörler ise hastanın ritmini tanır, kendisi şoklamayı yapar ancak bu şoklama öncesinde etrafı ve kullanıcıyı uyarır. Hasta şoklanacak, güvenlik önlemlerini alın diye. Defimonitörleri, defibrilatörleri kısaca bu şekilde anlatmamız yeterli olacaktır. Peki elektrotlardan bahsedelim. Elektrotlar nedir? Elektrotlar kalbin elektriksel aktivitesini deri yüzeyinden algılayan iletkenlerdir. Şimdi elektrotlar çok kıymetlidir bizim için. Çünkü benim çıktığı görebilmem için, sağlıklı bir ekg görebilmem için tabii ki de elektrotların aracılık etmesi gerekiyor. O yüzden arkadaşlar elektrotları mümkünse kapalı şekilde kutusunda muhafaza edersek daha iyi olacaktır. Çünkü açık olduğu zaman elektrotların içindeki jel kuruyabiliyor. O yüzden de hastaya tam yapışmadığı için, iyi bir iletkenlik sağlamadığı için daha doğrusu iyi bir çıktı alamayabiliriz. Burada ekg kaydı yapılırken dikkat edilmesi gereken şeylerden de bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi öncelikle ekg kaydı yaparken arkadaşlar cihazın kalibrasyonu olması gerekiyor ve 25 mm bölü saniye hızla çekim yapması gerekiyor. Arkadaşlar ekg normal şartlar altında 25 mm bölü saniyede çekim yapar. Hastane öncesinde bizim bunu 50 mm'ye çekmemizin bir anlamı yoktur. Genellikle yoğun bakımda kardiyoloji uzmanları bunu görmek isteyebilir. Cihazlarımızın sağ ya da sol üst köşesinde genellikle bu yazar. 25 mm bölü saniye olması önemlidir. Eğer ki 25 mm bölü saniyeden yüksek olursa, 50 olursa o zaman iki R dalgası arasındaki mesafe çok uzayacağı için biz hastayı bradikardi sanabiliriz. EKG çekerken hastaya hareket etmemesi gerektiği söylenmelidir. Hastanın üzerinde bir metal varsa, herhangi bir şekilde cihazın çıktı kalitesini bozacak bir elektronik cihaz varsa bunlar uzaklaştırılmalıdır. Hasta Fowler ya da semi-Fowler pozisyonunda olması uygun olacaktır. EKG kabloları sağlam olmalı, birbirine dolanmamalı. EKG kablolarında bir gerilme kuvveti oluşmaması gerekiyor. Burada arkadaşlar elektrotları yapıştırırken defibrilasyon bölgesini açık tutmamız lazım. Hastanın olası bir defibrilasyon ya da kardiyoversiyon ihtiyacı olursa rahatlıkla işlem yapabileceğimiz uygulama alanının açıkta olması bizim için iyi olacaktır. Her derivasyondan en az 3-4 impuls içerecek şekilde bir kayıt almamız lazım.
Yani çok kısa bir kayıt olmamalı arkadaşlar. Elektrotların yeterince jel içermesi, elektrotların doğru yerleştirilmesi yine önemlidir. Bir de arkadaşlar EKG çıktısı aldıktan sonra üzerine hastanın adını, soyadını ve hastanın genel şikayetini yazarsanız iyi olacak. Evet, burada derivasyonlardan da bahsetmemiz lazım. Derivasyonlar nedir? Bizim EKG'de gördüğümüz bölgeleri ifade eden parametrelerdir. Yani ben EKG çıktısında derivasyonları görüyorum. İşte D1, D2, D3 ya da V1, V2, V3 diyerekten derivasyonları görüyorum. Peki derivasyonlar nedir? Bundan bahsedelim. Derivasyon arkadaşlar elektrotlar arasındaki voltaj farkını gösterir. Zaten EKG'nin temel mantığı da voltaj farkı sonucunda oluşan bir durum diyebiliriz. Daha doğrusu derivasyonlar voltaj farkı sonucunda karşımıza çıkmaktadır. Şimdi biz ne yapıyoruz? Kalbin bölgelerini görebilmek için vücudun belirli bölgelerine elektrotlar yerleştiriyoruz. EKG cihazı kalpten çıkan artı ve eksi elektriksel uyarıları vücut üzerine yapıştırılan elektrotlarla kaydediyor. Yani elektrotlar arkadaşlar burada bu kaydın yapılmasına yardımcı oluyor. O yüzden arkadaşlar bakın burası önemlidir. Ne kadar çok elektrot kullanırsınız o kadar fazla bölgeyi görürsünüz. Yani elektrotları kalbin etrafını çevreleyen kameralar gibi düşünün. O yüzden ne kadar fazla elektrot o kadar fazla bölgeyi görebilmek demektir. Burada bir nüans vermek isterim arkadaşlar. Sadece ekstremite derivasyonlarını çektiğimiz 4 elektrotla ben inferior bölgeyi ve lateralin bir kısmını görürüm. Yani arkadaşlar kalbin tüm yüzeyini görmem için benim 12 kanal bir EKG çekmem lazım. Buna lütfen dikkat edelim. Burada arkadaşlar derivasyonlar elektrotların konumuna göre oluşmakta. Elektrotların yerleşimi Einthoven üçgeni olarak ifade edilir arkadaşlar. Einthoven üçgeni arkadaşlar kalbi eşkenar bir üçgenin tam ortasında olacak şekilde düşünür. Yani kalbin sağ kol, sol kol ve sol bacağın tam ortasında olduğu düşünülür. Neden böyle düşünülmüş? Einthoven arkadaşlar bir standart oluşturmak amacıyla bu belirlemeyi yapmış. Yani kalbin sağ kol, sol kol ve sol bacak arasında bir eşkenar üçgenin tam ortasında olduğunu düşünmüş. Peki derivasyonlar çeşitleri nelerdir arkadaşlar? Derivasyonları biz arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Ekstremite derivasyonları, göğüs derivasyonları. Ekstremite derivasyonlarını kendi içinde bipolar ve unipolar derivasyonlar olarak ayırt edilir. Ekstremite derivasyonları nedir? Bir pozitif ve bir negatif elektrotun kullanılmasıyla elde edilen derivasyonlardır. Bipolar derivasyonlar tek bir elektrotla, unipolar derivasyonlarsa iki elektrotla elde edilir arkadaşlar. Bipolar yani iki kutuplu ekstremite derivasyonları nelerdir? D1, D2 ve D3. Unipolar tek kutuplu arkadaşlar AVL, AVR ve AVF'dir. Burada arkadaşlar D1'de pozitif elektrot sol kolda, negatif elektrot sağ koldadır. D2'de pozitif elektrot sol bacakta, negatif elektrot sağ koldadır. D3'te de pozitif elektrot sol kolda, negatif elektrot da sol bacakta olacak şekilde. D3'te pozitif elektrot sol bacakta, negatif elektrot sol kolda olacak şekilde voltaj farkı ölçümlemesi yapılır. Ve arkadaşlar burada ekstremiteler arasındaki voltaj farkı ölçülerek bu derivasyonlar karşımıza çıkmakta. Unipolar derivasyonu ne demiştik? Tek elektrot, tek kutuplu. Yani burada bir ekstremite arasındaki voltaj farkından bahsetmiyoruz. Daha doğrusu unipolar derivasyonlarda pozitif elektrotun yerleştiği yere göre adını almakta. Yani AVR right sağ kolda, AVL left sol kolda, AVF Foot sol bacakta olacak şekilde yerleştirilir. Peki bunları bilmem bana ne gibi bir fayda sağlayacak arkadaşlar? Hangi bölgede bir iskemi var? Sıkıntı hangi bölgede? Bunları tahmin edebilmek ya da bunları öngörmek anlamında bize fayda sağlayacaktır. Burada arkadaşlar ekstremite derivasyonları 4 ekstremiteye yerleştirilen elektrotlar aracılığıyla ölçülür. Sağ bilek kırmızı, sol bilek sarı, sağ ayak bileği siyah, sol ayak bileği yeşil olacak şekilde. Peki biz bunları yapışkan elektrotlarda ekstremitelere mi bağlıyoruz? Hayır. Ne yapıyoruz? Göğüse bağlayarak bunu yapıyoruz. Burada arkadaşlar doğru elektrot yerleşimi de önemlidir arkadaşlar. Meme dokusunun üzerine ya da kas dokusunun üzerine elektrot yapıştırılması doğru değildir. Özellikle bir durum olur, o ayrıdır arkadaşlar. Nereye yapıştıracağım arkadaşlar? Klavikulanın hemen altına. Üst ekstremite elektrotlarını bu şekilde yerleştiriyorum. Alt ekstremite elektrotlarını arkadaşlar kostaların üzerine değil, kostaların altına olacak şekilde yerleştirmem daha doğru, daha temiz bir EKG almama yardımcı olacaktır. Peki göğüs derivasyonları nedir? V1'den başlar, V6'ya kadar gider. Posterior için V7, V8, V9 elektrotlarını takarak gözlemleyebiliriz. Göğüs derivasyonları unipolar derivasyonlardır. Yani tek bir elektrotla bize çıktı verir. Yani ben tek bir elektrotla V1 görüyorum, tek bir elektrotla V2'yi görüyorum. Bu şekilde düşünebiliriz. Burada arkadaşlar yine elektrotları doğru konuma yerleştirmek önemli. Yerleştirirken olabildiğince kostların üzerine denk getirmemeye çalışıyoruz. İnterkostal aralıklara elektrotların yerleştirilmesi bizim için uygun olacaktır. Peki posterior bir EKG görmek istiyorum. O zaman V7, V8, V9'a ihtiyacım olacak. Bunun için de arkadaşlar V7'yi posterior aksiller çizgiye, V8'i skapulaların alt ucuna, V9'u da paraspinal alana yerleştirmem yeterli olacaktır. Şunu lütfen unutmayın. Ne kadar çok elektrot o kadar çok bölge demektir. Derivasyonların sol ventriküle bakış açısına göre arkadaşlar EKG bölgeleri belirlenir. Özellikle akut koroner sendromlarda bu önemlidir. Bunu zaten akut koroner sendromlarda daha detaylı anlatırız. Ama burada hızlıca geçmek gerekirse D2, D3, AVF inferior bölgedir. D2 ve AVL yüksek lateral, V1, V4 anterior septal, V5, V6 anterior lateral, V7, V8, V9 da posterior bölgeyi ifade eder. AVR istisnadır. AVR sol ventrikülün herhangi bir bölgesine bakmaz. Kalbi adeta sağ omuzdan görür arkadaşlar. Yani kalbi sağ omuzdan bakıyormuş gibi görür. O yüzden zaten AVR'de dalgalar negatiftir. Bunu zaten ileride bahsedeceğiz. Şunu da unutmayın arkadaşlar. V1'den V6'ya doğru gittikçe S dalgası küçülür, R dalgası büyür. O yüzden arkadaşlar R dalgası V1'de en küçük, V6'da en büyüktür. V3'te de dengelenir. Bunları zaten gene EKG dalgalarında detaylıca bahsedeceğiz. İkinci dersimiz bu kadar. Olabildiğince pratik bir şekilde bahsetmeye çalıştım. Sırayla izleyin ve not alarak çalışın. Temeli oturtturduktan sonra gerisi gelecektir. Bunu lütfen unutmayın. EKG bol pratik yapılarak işin temel mantığı kavranılarak rahatlıkla yapılabilecek bir derstir.